C N B C Londra temsilcisi Berfu Güven hattımızda, yanında da Meltemi Investment yönetici ortağı Fikret Önder var. Merhaba diliyorum Berfu ve sana konuğuna, sözü size bırakıyorum.
Dünya merhaba, Londra'dan herkese merhaba. Londra İstanbul hattında yeni haftaya başlarken e, piyasalara özel bir parantez açacağız. Yılın bu son günlerinde iki bin yirmi dört bilançosu çıkarıp iki bin yirmi beş beklentilerini ele alıyoruz. Bugün de stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Fikret Önder bugün Londra stüdyomuzda, Meltemi Investment Yönetici Ortağı. Fikret Bey, hoş geldiniz Londra stüdyomuza.
Hoş bulduk Berfu Hanım.
Şimdi yılın bugünlerinde biraz bilanço çıkarma zamanı. Zira iki bin yirmi beşte biraz o bilançoyla şekilleniyor. iki bin yirmi dördün enleri dediğimde bir manşet atmanızı istesem neyi başa yazarsınız?
Valla bizim bize göre dört tane ana trend vardı iki bin yirmi dört yılında ve biz bunların hani değişik şekillerde de olsa gelecek yılda devam etmesini bekliyoruz. Bu trendler neydi derseniz, işte A B D ayrıcalığı, American Exceptionalism adı verilen, hakikaten bu büyük bir ayrıcalık. Sadece bu seneyi de kapsamıyor. iki bin sekizden beri, yani son mali krizden beri Amerikan hisselerinin dünyanın diğer hisse senetlerine göre yüzde üç yüz yirmi iki daha fazla büyüdüğünü söylesem inanılır gibi değil, değil mi?
Yani iki bin sekizden beri yüzde üç yüzün üzerinde ayrışma.
Dünyanın diğer, dünyanın diğer e, hisse, diğer borsalarından yüzde üç yüz yirmi iki daha fazla getiri sağlamış Amerikan borsa.
İnanılmaz bir hikaye bu aslında.
İnanılmaz. Ve <clears throat> son iki senede aslında ivme de kazandı. Yani yavaşlamak şöyle dursun. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte özellikle e, bu muhteşem yedili ve e, yapay zeka hisselerinin öncülüğünde Amerika'nın bu e, tutulamaz yükselişi, borsaların yükselişi e, ivme de kazanarak devam ediyor. Biz iki bin yirmi beşte de bunun devam etmesini bekliyoruz. Ee, yani çeşitli sebepler var. Trump biliyorsunuz bütün seçim kampanyası boyunca America First, America First diye dünyanın önce Amerika dedi, dünyanın geri kalan başına gelebilecekleri de uyardı.
Önce Amerika dedi.
Ve daha başkanlığı devralmadan her günde yeni bir sürpriz yaratıyor neredeyse. Ee, işte birkaç hafta önce komşuları Kanada ve Meksika'ya yüzde yirmi beş gümrük vergisi koyacağım dedi ki ki yüzde yirmi koyacağım Çin dışındaki demişti.
Tehditler vardı.
Bugün Panama kanalıyla ilgili tehditleri var. Hani her gün bir şey yapıyor.
Bu hakikaten Çin'e yüzde alt dediği gibi, kampanya süresince dediği gibi Çin'e yüzde altmış, dünyanın geri kalanında yüzde on veya yüzde yirmi gümrük vergisi koyarsa bu gene Amerika'nın lehine olacak. Yani istediği şu: Amerika'da mal satmak istiyorsanız gelin bunu Amerika'da imal edin.
Hı hı.
Ee, eğer Meksika'da veya Avrupa'da imal edip bana satacaksanız ben sizden gümrük vergisi alacağım diyor.
Evet. Ya bu söylediğiniz çok önemli. İlk bacak, Amerikan borsası dünyanın geri kalanından ayrıştı. iki bin sekizden beri öyle bir ayrışma ki yüzde üç yüz yirmi sekiz, yüzde üç yüz yirmi iki daha fazla yükseldi.
yirmi iki.
Ya inanılmaz bir şey bu söylediğiniz.
İnanılmaz.
Piyasa istese aradığı bahaneyi bulurdu. Demek ki yükselmek istedi. Ve iki bin yirmi beşte de yükselmeye devam edecek.
Yani size şunu da hatırlatayım. Her sene e, sonunda, yıl başında bu anlı şanlı stratejistler, dünyanın büyük yatırım bankaları da Amerika çok pahalı ve bunu en az on beş on on beş senedir söylüyorlar. Amerika pahalı, diğer taraflara yatırım yapın diye. Ve her sene Mart Nisan geldiğinde de o konu kapanıyor, susuyorlar. Çünkü gene Amerika e, diğer yerlerden daha iyi gidiyor.
Evet. Peki manşette bu var. Yani Amerikan borsalarının çok iyi gitmesi, ayrışması.
Bu bir.
İkincisi?
İkincisi teknoloji ve yapay zeka tarafının gene inanılmaz yükselişi. Yani benzer bir diğer sektörlere göre yani birinci faktör kadar büyük bir e, e, performans var. Performans farkı var. Bu devam eder mi? Yani iki bin yirmi üç ve yirmi dörtte gene bu muhteşem yedili dediğimiz, herkesin artık adını ezberlediği yedi teknoloji <clears throat> hissesi gerçekten <clears throat> özür dilerim, piyasayı e, domine etti.
Evet.
Ee,
İlk maddeyle de bağlantılı biraz herhalde değil mi? Yani ilk maddeyi de besleyen bir bacak oldu.
evet, çok doğru söylüyorsunuz. Çünkü bakın Amerika'da bir trilyon dolar hani piyasa değeri olan bir şirket hala yaratılamadı. İşte hani en büyük piyasa değeri olan şirketlere bakıyorsunuz. Yok işte çanta imal ediyor, e, kozmetik işte şeyleri imal ediyor. Veyahut da Novo Nordisk bugünlerde çok konuşuluyor.
Hı hı.
İşte bu zayıflama ilaçlarından dolayı.
Evet.
Galiba hani biraz teknoloji olarak görebileceğiniz tek şirket aklına gelen o.
Avrupa'dan bir trilyon dolarlık bir şirket çıkmadı ama Amerika'da bir muhteşem yedili var.
Bir, bir, evet, bir sürü ve e, bunların bazıları hani dört trilyona doğru gidiyor.
Yani paritedeki durum da biraz bununla açıklanıyor galiba değil mi? Euro'nun bu kadar zayıf olmasının en önemli sebebi bu.
Kesinlikle. Kesinlikle Avrupa'da, pardon, Amerikan dolarının bu kadar iyi gitmesinin sebeplerinden biri Amerikan borsasına dünyanın her yerinden olan girişler. Zaten yani bu iki chartı koyduğunuz zaman çok rahat görebilirsiniz.
Evet, peki buraya küçük bir parantez açıp parite beklentinizi sorayım. iki bin yirmi beşte ne olur sizce parite?
<laughs> Şimdi az evvel dedim, her senenin başında stratejistler o Avrupa pahalı öbür piyasalara girin derler ve yanlış çıkar. Bu senede dolar başta iyi gidebilir ama sonra düşecek diyorlar. Her sene Gene Euro daha iyi gidecek, dolar düşecek diyorlardı. Yani bence gene olmayacak. Yani hmm. yılın ikinci yarısında da ne değişecek de hmm. birdenbire Euro Amerikan doları karşısında değer kazanmaya başlayacak? Yani durum gösteriyor ki Avrupa Merkez Bankası çok daha fazla faiz indirimi yapmak zorunda Amerika'ya kıyasla.
Evet.
Çünkü ekonomileri hakikaten tekliyor. Başta Almanya ve Fransa olmak üzere, lokomotif ülkeler olmak üzere. Siyasi açıdan da ikisinde de büyük belirsizlikler var. Yani ben ne olup da bunun tersine dönebileceğini hala ikna olmuş değilim.
Dediğiniz doğru. Şimdi herkes yılın ilk yarısında bir eşitlik, parite bekliyor. Hatta bir seviyesinin bile altı görülebilir. Euro zayıflayacak ama işte Almanya'da seçimlerden sonra teşvikler ortaya konulur. Euro toparlanır gibi bir beklenti var. Siz buna çok katılmıyorsunuz.
Çok katılmıyorum.
Bir seviye telaffuz etmek gerekirse paritede beklentiniz ne bu sene? iki bin yirmi beşte?
Yani yılın sonunu konuşuyorsak paritenin çok altında bir yerde beklemiyorum ama yani o civarda bekliyorum.
Bir civarında mı bekliyorsunuz yine?
Evet.
Peki, yani çok da büyük bir fark olmayacak.
Yani belki zaman zaman şey yapabilir, altına düş, paritenin altına da gidebilir ama sonunda öyle parite civarında bir yer bekliyorum.
Peki, dalgalanmalar olabilir. Peki, manşetlerden ilk ikisini öğrendik. Üçüncü ve dördüncüyü de merak ediyorum.
Üçüncüsü, sabit getirili menkul kıymetler son üç senede para kaybetti Amerikan doları bazında. Bunu en kolay bu U S Dollar Aggregate Index, bu bir nevi işte hisse senedi endeksi gibi bir Amerikan bonolarının da endeksi var. iki bin yirmi ikide ciddi para kaybettirdi, yüzde on üç gibi. Geçen sene kaybettirdi, bu sene de gene yüzde iki buçuk gibi bir negatifte. Yani son üç senede hisse, hisse senedi değil de dolar bazlı sabit bono aldıysanız muazzam bir opportunity cost'unuz oldu hı hı. Hisse senedi tutmamaktan dolayı. Hı hı. Ee, şimdi Trump'tan bahsettik. Yani politikaların hemen hemen hepsi enflasyonist. Gümrük duvarı koyuyorsanız kendi tüketiciniz de bir mal alırken daha fazla para ödeyecek.
Evet.
O kadar basit. E, kaçak göçmenlerin milyonlarcasını sınır dışı edeceğim diyor ve de işte sınırları e, güvenli hale getireceğim diyor.
Evet.
Bu da enflasyonist. Yani bir anda iş gücünden birkaç milyon kişiyi çekerseniz, sınır dışı ederseniz e, ücretler üzerindeki etkisi negatif olacak bu.
Yani F E D faiz indiremeyecek kolay kolay.
E, yani F E D iki defa indirebilir, işte onu dediler. Ama Avrupa çok daha fazla indirmek zorunda. İngiltere keza.
Hmm, yani dolar güçlü gitmeye devam edecek.
Evet ve yani bilhassa Amerikan doları bazında e, Bonolarda fazla bir kar gene beklemiyorum. Gene hisse senetleri daha iyi gidecek. Avrupa, yani Euro bazında bonolar belki biraz daha fazla, daha iyi gidebilir. Çünkü onlar faizi indirmek zorundalar. Emerging market, gelişen ülkelerin kendi para birimleri bazındaki bonolara da katiyen dokunmam.
Gelişen ülkeler. Hmm.
Onu da burada söyleyeyim. Dolar bazındakiler farklı.
Peki, dördüncü başlık.
Dördüncü, eğer Amerikan hisse senetlerine yarışabilecek iki bin yirmi dört getirisi açısından bir tek yatırım sınıfı varsa alternatif enstrümanlar.
Hmm.
Bunun içine altın, değerli madenler ve kriptoyu koyabiliriz.
Hı hı. Bitcoin'in yılı olmaya devam edecek mi iki bin yirmi beş?
Ee, yani ben katiyen kripto uzmanı falan değilim. Çok anladığımı da iddia edemem. Ee, bildiğim bir şey var. Hani Trump görevi devraldıktan sonra kripto herhalde bir süre daha en azından iki bin yirmi beşte gene iyi gitmeye devam edecek. Bütün seçim kampanyası süresince bunun altını çizdi. Kilit sermaye piyasalarında kilit noktalara kripto dostu kimseleri koyacağım dedi.
Evet.
Hatta stratejik kripto rezervi kurmaktan bahsedildi.
Bütün bunlar yarıyor Bitcoin'e, kriptoya.
Bütün bunlar yarıyor ve bütün yani hükümet üyelerinde kendilerinin de bizzat kripto tuttukları etrafındaki insanların biliniyor. En azından iki bin yirmi beşte tabii bunun ne kadar volatil bir yatırım enstrümanı olduğunun bilincinde olarak, yani herkese göre en ufak bir, mesela geçen çarşamba gördük, e, F E D toplantısından sonra her şey düştü ama en çok kripto düştü.
Evet. Evet.
Yani
Peki, yani bu dört başlık çok önemliydi.
bu dört başlık.
Amerikan borsaları ayrıştı, ayrışmaya devam edebilir. Ee, muhteşem yedili ve teknoloji, yapay zeka öne çıktı, öne çıkmaya devam edebilir. Sabit getirili enstrümanlarda getiri çok zayıftı, aynen devam edebilir. Ve alternatif yatırım enstrümanları kripto başta olmak üzere öne çıkabilir. Türkiye özelinde yorumunuzu merak ediyorum. Böyle bir resimde Türkiye nereye oturuyor sizin portföyünüzde?
Hisse senetleriyle başlayacak olursak, tabii Türkiye'yi e, gelişmekte olan ülkeler yelpazesinin dışında önce, yani biz global e, portföy yönetiyoruz. Bizim için Türkiye bu yelpazenin içindeki e, yatırım imkanlarından bir tanesi. Ağırlığı da çok az.
Ne kadar?
Global endekste yani bildiğim kadarıyla sıfır virgül üç falan gibi bir şeydi. E, ve gelişmekte olan ülkeler iki bin sekiz yılından bu yana her sene e, hayal kırıklığı yarattılar. Yani senelerdir <clears throat> sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Türkiye gene iyi gidenlerinden biri. Yani böyle bir gelişmekte olan ülkeler sepetine yatırım yaptıysanız gene bayağı geride kaldınız. Sadece Amerika'nın değil, diğer gelişmiş ülkelerin bile.
Ee, son on senede baktığımızda Amerika yıllık bazda yüzde on üç getiri sağlamış. Diğer kalkınmış ülkeler yüzde altı, yani yarısından daha az. Hı hı. Ee, gelişmekte olan ülkeler yüz, yıllık bazda yüzde iki buçuk kazandırmış sadece ve sadece.
Peki iki bin yirmi beşte ne olacak ve Türkiye özelinde ne bekliyorsunuz?
Türkiye gene bu, e, bu gruptaki ülkelerin çoğundan iyi gideceğini düşünüyorum. Yani eğer Amerikan dolarını hükümetin tutma, yani bu seviyelerde tutma kararlılığı devam ederse birincisi, e, o bir avantaj olacaktır. Çünkü pek çok gelişmekte olan ülke para birimi Amerikan doları karşısında değer kaybediyor. İkincisinde de bu e, gümrük duvarları konusunda Türkiye'nin Amerika'ya yaptığı ihracat yüzde beş civarında, toplam ihracatın yüzde beş civarında. Dolayısıyla hani en az etkilenecek ülkelerden biri Türkiye. Bu da bir avantaj. Mevcut program devam ettiği sürece ve ekonomi yönetimi iş başında kaldığı sürece e, Türkiye'de kötü bir şey olmasını iki bin yirmi beşte beklemiyorum ben şahsen. Yani hatta bizim global portföyümüzde belki bir Türkiye fonu e, bu sene koymayı düşünüyoruz açıkçası.
Hı hı. Bunu ilk kez mi düşünüyorsunuz uzun bir süre sonra?
Uzun bir süre sonra evet.
Mesela en son ne zaman böyle bir şey vardı?
Yani çok küçük bazı şeyler yap, alokasyonlar yaptığımız oldu ama büyük bir alokasyon yapmayalı, vallahi yani hatırlamıyorum ama çok zaman oldu.
Peki iki bin yirmi beşte size bunu düşündürten ne? İyi Türkiye hikayesi mi?
Ee, yani Türkiye çok muhteşem bir hikayesi falan olduğunu da düşünmüyorum ama e, hani bir global yatırım yapıyorsanız mutlaka diğer e, alternatiflerle kıyaslamanız gerekir. Az evvel belirttiğim gibi gelişmekte olan ülkeler konusunda fazla iyimser olmadığım için hani Türkiye nispeten e, daha cazip olmaya başladı. Hı hı. O bakımdan.
Faiz indirimi bu perşembe gelir mi? Ya o konuda da kısa bir yorum alalım mı? Son olarak süremizi de tamamlıyoruz galiba.
Yani gelirse de küçük bir indirim olacak herhalde. Yani kimsenin çok iki yüz iki yüz iki yüz elli baz puan üzerinde bir şey beklediğini de sanmıyorum. Eğer bu sefer gelmezse gene Ocak'ta aynı şeyi konuşuyor olacağız.
Yani çok da önemli değil zamanlama anladığım kadarıyla yabancı açısından da.
Evet, evet.
Bir şekilde bekleniyor çünkü faiz indirim süreci. Fikret Bey, çok teşekkür ediyorum. Büyük resmi konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Güzel de bir özet sunduk bence sizin aracılığınızla. Ee, umarım iki bin yirmi beş güzel gelir hepimize ve ülkemize. Ee, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Hepimize inşallah.
Meltemi Investment Yönetici Ortağı Fikret Önder bugün Londra stüdyomuzdaydı. Sözü sana bırakıyoruz Dünya.